Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller
Evet sevgili dostlarım, bugün Başakgiller'le beraber Cemil Meriç Bilgi Evi'ne geldik.
geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri. Haydi el ele çocuklar ileri.
Bakalım bizi içeride nasıl bir sürpriz bekliyor?
Zekası kıvrak, grubun beyni.
Siz de merak ediyor musunuz Başakgiller?
Ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi.
O zaman hadi gidelim.
Çalışkan, ismi Süper Pati. Çok hızlıdır sanki süper mati. İşleri yoluna koyar hipersonik. Çok havalıdır o hep de tren çopi. Dönüştör fikri onun adı. Korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni.
Evet sevgili dostlarım, buraya gelip kayıt yaptırdığınızda Bilgi Evi'nin imkanlarından sınırsızca yararlanabilirsiniz.
Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri. Haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni. Ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati. Çok hızlıdır sanki süper mati. İşleri yoluna koyar hipersonik. Çok havalıdır o hep de tren çopi. Dönüştör fikri onun adı. Korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol.
Evet sevgili dostlarım, burası da Bilgi Evimizin kütüphanesi.
Nerede havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller.
Hadi gelin içeriden bakalım.
Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri. Haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni. Ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati. Çok hızlıdır sanki süper mati. İşleri yoluna koyar hipersonik. Çok havalıdır o hep de tren çopi.
Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de tren topi. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller.
Evet, şimdi gelin isterseniz üst katı gezelim.
Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de tren topi. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller. Başakcan takımın lideri, haydi el ele çocuklar ileri. Zekası kıvrak, grubun beyni, ne yaparsa yapsın ona katar hep de sevgi. Çalışkan, ismi Süper Pati, çok hızlıdır sanki süpermatik. İşleri yoluna koyar hipersonik, çok havalıdır o hep de tren topi. Dönüştör fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece.
Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller.
Evet sevgili dostlarım, tüketen dünyada geri dönüşen sanat ilkesiyle çıktığı bu yolda hocamızın elinde kapaklar adeta sanata dönüşüyor.
Çok havalıdır o, hep de filantropi. Dönüştür fikri onun adı, korur çevre ve doğal kaynakları. Atmaz hiçbir şeyi, dönüştürür geri. Sürprizlerle doludur, şaşırtır seni. Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, farkında ol. Gülümse herkese hep bol bol. Hadi eller, nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller, havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Nerede eller? Havaya eller geliyor Başakgiller, hadi eller. Çocuklar eller.
Kaşların karasına, kaşların karasına kurbanım arasına, kurbanım arasına.
Evet sevgili dostlarım, biz bugün Başakgiller'le beraber Cemil Meriç Bilgi Evi'ndeydik. Siz de buraya geldiğinizde birbirinden güzel sanat dallarından faydalanabilirsiniz. En kısa sürede sizleri bekliyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir başka yerde, bir başka zaman tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başakşehir daha güzel geleceğe. Başakgiller söyle hadi hece hece. Eğlen, öğren, fark.